Yeni videodan herkese merhabalar. Şu anda Kocaeli Kandıra'daki projemizin alanındayız. Bu videoda sizlere mütemadi temellerle ilgili metrekarede ne kadar demir gidiyor, biz burada temelde ne kadar demir kullandık, bunlardan bahsedeceğim. Tabi buradaki projemiz bizim karar verdiğimiz bir şey değil, yani uygulamada karar verdiğimiz bir şey değil. Projeler zemin etüt raporlarına göre yapıldı, statik hesaplamaları. Size genel hatlarıyla bilgiler vereceğim. Çok fazla merak ediliyor. Temele kaç ton demir kullanmam gerekiyor, ne kadar olmalı gibi konular çok fazla var. Şimdi tabi arazinizin eğimine göre yükseklikleriniz değişebilir. Bizim buradaki temelimiz 1,5 metre. Ben bu temelde ne kadar demir kullandık? Önce ondan bahsedeceğim. Daha sonra da genel bir bilgi vereceğim. Ne kadar kullanılması gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi buradaki temelimiz 175 metrekare ve yaklaşık 6,3 ton demir kullanılıyor. Bu metrekarede ne kadara tekabül ediyor? Yaklaşık 35 kilograma tekabül ediyor. 100 metrekare olduğunu varsaydığımızda ve yüksekliğinin de 1 metre olduğunu varsaydığımızda, ki bizim burada şu an 1,5 metre, metrekarede yaklaşık 25 kilogram demir kullanılıyor. 100 metrekare olduğunu varsayarsak 2,5 ton, 2500 kilogram demir kullanılır. 1 metrede 100 metrekarede 2,5 ton demir kullanılıyor. Eğer temelimiz yüksekliği 1,5 metre olursa bunda 1,5 katına çıkmış oluyoruz aslında. Yani 100 metrekarede eğer biz metrekarede 25 kilogram demir kullanıyorsak 1,5 katına çıktığımızda yükseklik olarak bunda da yine yaklaşık 35 kilograma tekabül ediyor. 1,5 katına çünkü tekabül ediyor. Dediğim gibi yüksekliğiniz 1 metre ise 25 kilogram metrekarede, yüksekliğiniz 1,5 ise 35 kilogram civarında demir sarfiyatınız olacaktır. Tabi ruhsat projeleri için bu geçerli. Yoksa uygulamada siz istediğiniz kadar demir kullanabilirsiniz. Çok fazla kullanabilirsiniz, çok az kullanabilirsiniz. Bunlar sonuçta sizin karar vereceğiniz konular. Onun dışında şimdi burada tabi demirlerin kaçlık olacağı da yine ayrı konular. Örnek verecek olursak burada etriyelerimizde 8'lik, 14'lük, 16'lık ve 12'lik demirler var. Sizin projelerinizde daha farklı demirler de olabilir. Ve tabi radye olduğunu varsayarsak da radye temelde tabi durumlar farklı. Onu farklı bir videoda anlatacağım. Şu anda müstakil evlerde genel olarak zaten mütemadi temeller yapılmakta. Zemin durumuna göre tabii ki de bu değişmekte ama genel hatlarıyla mütemadi temeller yapılmakta ve kullanılan demir miktarı da dediğim gibi ortalama metrekarede 25 kilogram civarı demir sarfiyatı oluyor. Bu 1,5 kat, yani yükseklik arttıkça demir de artıyor. Ben projemizle alakalı da kısaca bir bilgi vereyim. Şimdi burada Yaklaşık 174 metrekare 4+1 oda düzenine sahip tek katlı bir betonarme ev yapıyoruz ve bununla ilgili de videolar çekmeye başladık ve paylaştım da. Yine detaylı videoları paylaşacağım. Şu an bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.